Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım, umarım beğenirsiniz. dört yıl önce dünya evine giren Fahriye Evcen ile Burak Özçivit çiftinin evliliklerini noktalama kararı aldıkları iddia edildi. Haklarında çıkan haberlerin ardından oğulları Karan ile birlikte objektif karşısına geçen çift, sosyal medyadan bir fotoğraf paylaştı. İkili verdikleri aile pozuyla boşanma iddialarını yalanladı. Kalbimin iki yarısıyla güne başlarken, sizi seviyorum. Bir sonraki videolarımıza da görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güle güle.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.